Titriyor bir şey. Yer titriyor, ne oluyor? Bir dakika, bir şey oluyor. Ne yaptınız? Buraya gelin, durun. Yer fena titriyor dostlarım, ne oluyor? Bir şey, yanlış bir şey mi yaptım acaba? Hayır, yanlış bir şey yapamam. Yanlış bir şey yapmış da olabilirim ama bilmiyorum. Yer fena titriyor şu an. Yerden fena sesler geliyor. Bir şey çıkacak gibi hissediyorum şu an. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Bir dakika, buradan bir çıkabilir miyim? Buradan bir çıkmak istiyorum. Kum savaşçısı mı? Bu ne şimdi? Kum savaşçısı ne? Bununla mı savaşacağım? Allah! Fena bir şey bu, yok yok, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika, bu fena bir şey. Nasıl öldüreceğim bunu? Silahım da yok. Aa dur, vurma. Vurma, bekle. Dur dur, yavaş yavaş yavaş, aman diyeyim aman diyeyim aman diyeyim. Böyle öldürebilir miyim bunu bilmiyorum dostlarım. Keşke üzerime zırh falan giyseydim. Keşke üzerime zırh falan giyseydim. Geliyor. Hayır dur, kaç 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 kaç. Keşke üzerime zırh giyseydim. Silahımı da bıraktım. Ama korkaklar. Gel gel gel. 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 Kılıcım bile yeter dostlarım buna. Buna kılıcım bile yeter. Yetmeyebilir, yetmeyebilir. Fena bir şey bu arada. Baya baya hızlı bir karakter ve bunu galiba öldürmem gerekiyor. Doğru bir şey yaptım. Ölmeme totemiyle aşağıya atladım ve ölmedim. Sonra 3-4 tane kişi geldi. Bana bomba attı. Yer titredi ve şu anda bir kum savaşçısıyla savaşıyorum. Vuramazsın ki. Bana vuramazsın. Oo, oh, oh, tamam, vurabilir misin? Vurabilir misin? Vurabilir misin? Gel. Al bakalım. Bloklayabilirim, bloklayabilirim. Bir dakika, şöyle bloklayabiliyorum. Bakın sağ tıkladığım zaman bu şekilde bloklayabilirim ama fena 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 güçlü bir şey. Tamam, canını yaraladık en azından, öyle düşünelim. Canını yaraladık dostlarım. Canı bayağı yaralandı. Gel gel. Hop, buraya gelecek. Gel. Tamam, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Kaç hemen, hemen kaç. Oh! Hemen kaç, tamam, hemen kaç. Bak şu an kılıçlarını çeviriyor. Bu bayağı canımı acıtıyor benim. Canı çok azaldı. Sen kum savaşçısıysan ben de Minecraft'ın savaşçısıyım. Aramda kocaman bir fark var. Yok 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 yok, aman diyeyim aman diyeyim aman diyeyim. Riske atmayalım. Son canı zaten. Son canı, son canı. Bir tane daha, bir tane daha. Öldürdüm. Öldürdüm. Kılıç düştü. Vallahi kılıç düştü, öldürdüm. Şuraya baksanıza dostlarım, aşırı garip bir kılıç düştü bundan.